Merhaba arkadaşlar. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı 7. Sınıf Sosyal Bilgiler Kazanım Kavrama Testi'nin 13.sü olan Etkin Vatandaşlık 1 testini beraber çözelim. Birinci sorudan başlayalım. İlk Türk Devletleri'nde Kurultay adı verilen bir meclis vardı. Kurultaya Kağan başkanlığında devletin ileri gelenleri katılırdı. Önemli meseleler kurultayda görüşülür ve karara bağlanırdı. Fakat alınan kararlar konusunda son sözü Kağan söyler. Bu bilgide kurultay ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir demiş. Bakalım, kurultayda kararların oy çokluğu ile alındı. Hayır, oy çokluğu ile alınmıyor. Evet, bir karar danışılıyor ama son söz Kağan'a ait oluyor. Yanlış. Kurultayın ne kadar aralıklarla toplandığı verilmemiş. Kurultayın danışma meclisi niteliği taşıdı. Evet arkadaşlar, önemli konular görüşülüp karara bağlanıyor. Yani danışılıyor birbirlerine. Cevabımız C. Kurultaya katılanların halk oyu ile belirlendiği, böyle bir şey söylenmemişti. Devam edelim. İkinci soruda verilen bilgiye göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Metni okuyalım. Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletlerinde siyasi, askeri ve ekonomik kararların alındığı kurultaya Kağan'ın başkanlığında devletin ileri gelenleri katılırdı. Kağan'ın eşi Hatun elçi kabulünde, şölenlerde, kurultaylarda, harp ve sulh meclislerinde Hakan ile beraber bulunurdu demiş. Hangisine ulaşılamaz? Hatunlar da devlet yönetiminde söz sahibiydi. Evet, doğru. Metinden çıkar. Kurultaya hükümdar başkanlık ederdi. Evet, doğru. Zaten metinde geçmiş, dikkat ederseniz Kağan'ın başkanlığında diyor. İlk Türk devletlerinde hatuna önem verilirdi. Bu da var, doğru. İlk Türk devletlerinde kadınlar da Kağan olabilirdi. Metinde böyle bir şey yok arkadaşlar. Cevabımız neymiş? D. Devam edelim. Osmanlı'da divan teşkilatı ilk defa Orhan Bey zamanında kurulmuştur. Bütün devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı bir danışma organı olan Divan-ı Hümayun'da devleti ilgilendiren tüm konular görüşülür. Ayrıca büyük davalara bakılırdı. Fatih Sultan Mehmet padişahların divan toplantılarına katılma geleneğine son vermiş. Fatih'ten sonra divana sadrazam başkanlık etmeye başlamıştır. Bu bilgiye göre diyor, divanla ilgili hangisine ulaşılamaz?
Osmanlı'nın kuruluş döneminde divanı padişahlar başkanlık yapmıştır. Orhan Bey arkadaşlar kuruluş döneminin padişahı, Fatih Sultan da yükselme döneminin padişahı. Tamam mı arkadaşlar? Onun için bu doğru. Fatih'ten sonra sadrazam başkanlık ediyor. Orhan Bey zamanında kurumsallaşmaya yönelik çalışma yapılmıştır. Bu da doğru arkadaşlar. Danışma organı Divan-ı Hümayun'dan bahsetmiş. Hümayun'da. Sadrazamların divandaki önemi giderek azalmıştır. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey metinde geçmemiş. Hatta artmış, başkan olmuşlar. Divan-ı Hümayun'da Hümayun mahkeme görevi de yapmıştır. Evet, davalara bakmış değil mi arkadaşlar? Bu da olur. Cevabımız C. Devam edelim. Dördüncü soruda. Osmanlı Devleti 3 Kasım 1839'da Avrupalı devletlerin isteğiyle Tanzimat Fermanı'nı ilan etti diyor. Fermanla can ve mal güvenliği ile namus dokunulmazlığının sağlanacağı, mahkeme kararı olmadan kimsenin cezalandırılmayacağı, herkesten gelirine göre vergi alınacağı, askerlik süresinin sınırlanacağı hükme bağlandı. Yine bu fermanla hiçbir ayrım gözetmeksizin herkesin kanun önünde eşit olduğu belirtildi. Buna göre diyor Tanzimat Fermanı ile ilgili aşağıdaki hangi alanda ıslahat yapılmamıştır? Arkadaşlar Tanzimat Fermanı önemli. Tarihi de önemli. Özellikleri, maddeleri de önemli. Sınavlarda kesinlikle gelir, bilmeniz lazım. Bakalım. Askeri demiş. Askerlik süresi sınırlanacağı hükme bağlanmış diyor. Bu var. Ekonomik demiş arkadaşlar. Herkes gelirine göre vergi alacağı. Bu da var. Hukuki arkadaşlar. Bu da herkesin kanun önünde eşit olacağı kısmından çıkar. Ama dini bir şey söylenmemiş. Devam edelim. Beşinci soruda sosyal devlet anlayışı sosyal adaletin arttırılmasına yönelik çalışır. Ekonomik, sosyal ve kültürel açıdan geri kalmış ya da güçsüz insanların da toplumun içinde bulunduğu genel refah seviyesine ulaşması için çaba harcar. Vatandaşların ekonomik, sosyal gelişimleri için eşit olanakları sunar. Buna göre diyor, hangileri sosyal devlet anlayışına uygundur? Yaşlı destek programı YADES. Bu doğru, sosyal devlet anlayışına uygundur arkadaşlar. Ders kitaplarının ücretsiz dağıtımı. Bu da sosyal devlete uygun arkadaşlar. Bağımsız mahkemelerin varlığı. Bu olmaz arkadaşlar. Neden? Hukukla alakalı. Cevabımız neymiş? 1 ve 2 yani C şıkkı. Devam edelim.
Altıncı soruda ülkemizde vatandaşlar seçme seçilme hakkına sahiptir. Bu durum Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin niteliklerinden hangisinin bir sonucudur? Sosyal devlet, laik devlet, hukuk devleti olmaz. Bu demokratik devletin sonucudur arkadaşlar. Seçme ve seçilme hakkı. Güzel bir soru, sınavlarda gelebilir. Yedinci soru, Türkiye'de eğitim, sağlık gibi hizmetlerin devlet tarafından ücretsiz bir şekilde karşılanması Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin niteliklerinden hangisi ile ilgilidir? Ücretsiz bir şekilde karşılanması diyor. O zaman bu sosyal devlet anlayışı olacak değil mi arkadaşlar? Seçme seçilme demokratik demiştik değil mi? Devam edelim. 8. soru, aşağıdakilerden hangisi anayasamızın 2. maddesinde yer alan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin niteliklerinden biri değildir demiş. Arkadaşlar, anayasamızın 2. maddesini bilmek zorundasınız. Yani bilin, sınavlarda gelir, tamam mı? Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir diyor. Tamam mı? Anayasamızın 2. maddesi. Şimdi buna göre laik devlet var, sosyal devlet var, demokratik devlet var. Federal devlet arkadaşlar bu ülkemizde geçerli değil. ABD'de var arkadaşlar. Devam edelim. Ülkemizde Cumhurbaşkanı mecliste oylanarak kabul edilen bazı kanunları çeşitli sebeplerle onaylamayarak tekrar meclise yollama yetkisine sahiptir. Cumhurbaşkanı'nın kullandığı bu yetki aşağıdakilerden hangisidir? Bu veto etmedir arkadaşlar. Bir kanunu Cumhurbaşkanı veto ediyorsa bu meclise gidiyor. Gerekli görülen yerler tekrar düzeltilerek Cumhurbaşkanı'nın önüne çıkartılabiliyor. Tamam mı? Devam edelim. 10. soruda yukarıda verilen yetki görevler hangi kurum ya da kişiye aittir demiş. TBMM'yi gerektiğinde toplantıya çağırmak. Doğru. Tamam. Uluslararası antlaşmaları onaylayıp yayımlamak. Başbakanın teklifiyle bakanları atamak. Arkadaşlar, bu hepsi Cumhurbaşkanımızın görevi. Ancak artık ülkemizde başbakan yok arkadaşlar. Tamam mı? Artık başbakanlık sistemi yok. Devam edelim.
Bir kanunun teklif edilmesinden yürürlüğe girmesine kadar birçok aşamadan geçmesi gerekmektedir. Kanunların mecliste oylanarak kabul edilmesinden sonra Cumhurbaşkanı tarafından onaylanması gerekir. Onaylanan kanunlar resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmektedir. Verilen bilgilere bakıldığında ülkemizde uygulanan kanunlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Bakalım. Kabul edilmesi için çeşitli aşamalardan geçmesi gerekir. Doğru. Cumhurbaşkanı tarafından onaylanmadan uygulanamazlar. Doğru. Mecliste oylanan kanunlar direkt olarak uygulanabilir. Hayır arkadaşlar. Resmi gazetede yayınlanan kanunlar yürürlüğe girer. Doğru. Devam edelim. 12. soru. Din bir vicdan meselesidir. Herkes vicdanın emrine uymakta serbesttir. Biz dine saygı gösteririz. Düşünüşe ve düşünceye karşı değiliz. Atatürk'ün yukarıda verilen sözü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasasında belirtilen niteliklerden hangileriyle ilişkilidir? Demokratik devlet, evet, ne diyor arkadaşlar? Herkes vicdanın emrine uymakta serbest. Bu laiklik değil mi? Din bir vicdan meselesidir. İnsan haklarına saygılı devlet, evet, saygı gösteriyorlar. Bu da demokratiktir değil mi arkadaşlar? Düşünüşe ve düşünceye karşı değiliz diyor demokratiklik. Yani hepsi olacak arkadaşlar. 1, 2 ve 3. Testimizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.